Merhaba psikoloji severler. Genellikle kendimizi kötü hissettiğimizde ya da hayatta bir zorlukla karşılaştığımızda kendimize şöyle sorular sorarız. Neden ben? Bu hep böyle mi olacak? Neden hayat bu kadar kötü ya da neden hayat bu kadar adaletsiz? Halbuki bu sorular kendimizi daha da kötü hissetmemize yol açmaktan ve motivasyonumuzu düşürmekten başka hiçbir işe yaramaz. Oysa bunlar yerine bizi daha güçlendirici, daha motive edici, belki de konuyla ilgili farkındalık yaratıcı sorular sorsak her şey çok daha iyi olabilir. Peki ama nedir bu sorular? Gelin birkaç tanesine bu videoda bakalım. Bazen bir kişinin söylediği bir laf ya da belki de incir çekirdeğini doldurmayacak bir mevzu kendimizi çok kötü hissetmemize yol açabilir. O an için kendimizi çok fazla yıpratırız. Aradan belki saatler, belki günler, belki haftalar geçtikten sonra ya ben neden bunu bu kadar kafaya takmışım ki ya yazık etmişim kendime deriz. İşte biraz sonra size söyleyeceğim soruyu kendinize sorduğunuzda sıkıntı yaşadığınız zaman bu farkındalığı yani neden bunu kafama takıyorum ki çok önemsiz bir mevzu farkındalığını o anda yaşayacaksınız. Bu soruyu Richard Carson'ın Ufak Şeyleri Dert Etmeyin kitabında okumuştum ve çok hoşuma gitmişti ve gerçekten de çok fazla işime yaradı. Ne mi bu soru? Diyelim ki birisi sana aptalca bir şey söyledi ve canın çok sıkıldı. Hemen kendine bu soruyu sor. Bir yıl sonra bunun bir önemi olacak mı? Bir yıl sonra bu mevzuyu hatırlayacak mısın? Bir yıl sonra bu mevzuyu hatırladığında yine aynı şekilde moralin bozulacak mı? Büyük bir olasılıkla cevap yo olacak. E o zaman neden şimdiden koy vermiyorsun gitsin? Boşver. Bu sözü o kadar çok sevmiştim ki küçük stickerlara çıkartıp yazdırıp ardından iş yerinde görebileceğim gözümün hizasında olan yerlere yapıştırmıştım. Gün içerisinde canımı sıkan bir şey olduğunda sürekli o gözümün takıldığı stickerlar bana gerçeği hatırlatıyordu. Yani bir yıl sonra kafana takmayacağım bir mevzuyu şimdi de kafana takma. Peki eğer sorun bu kadar basit değilse yani eğer mevzu bir yıl sonra da önemli olabilecek bir mevzuysa ya da bu soruyu kendine soramıyorsan o zaman başka hangi soruları sorabiliriz? Diyelim ki o sırada sana hayat çok kötü geliyor. Hiçbir şey düzelmeyecek, her şey daha da kötüye gidecek gibi hissediyorsun. Bu durumda kendine şu soruyu sor. Böyle düşünmenin bana ya da sorunun çözümüne bir faydası var mı? Faydaları varsa faydaları neler? Zararları varsa zararları neler? Bu soruyu gerçekten düşünmek ve bu sorunun cevabını vermeye çalışmak aslında böyle düşünmenin size vereceği zararları o an görmenizi sağlayacak ve bu düşünce tarzının işlevsizliği konusunda size farkındalık yaratacak. Üçüncü sorumuz var olan bu durumu nasıl değiştirebilirim? Çözüm için ben kendi kontrol alanımda neler yapabilirim? Bu soru soruna değil çözüme odaklanmamızı sağlar. Bazen yaşadığımız probleme o kadar odaklanırız ki o problem ve o problemin hayatımızdaki etkileri üzerine o kadar yoğunlaşırız ki çözüm olasılıklarını göremeyiz. Buna tünel vizyonu da deniyor. Yani adeta bir tünelin içindeymiş gibi sadece problemi görüyoruz. Oysa dışarıdaki çözüm olasılıklarını, fırsatları göremiyoruz. İşte tünel vizyonuna girmemek için neden demek yerine nasıl demek. Yani nasıl bu durumu değiştirebilirim, neler yapabilirim dediğimde durum çok daha farklılaşıyor. Dördüncü sorumuz. Şu an yaşadığım durumun değişmesi için şimdi yaptığım neleri yapmamalı, yapmadığım neleri yapmalıyım? Bu da bir önceki soru gibi çözüm için neleri yapmam ve neleri yapmamam artık geride bırakmam gerektiği konusunda bana bir farkındalık yaşatacak bir soru. Belki de şu andaki sorunu yaşamama sebep olan şey geçmiş davranış kalıplarım ve alışkanlıklarım. İşte bu soruyla o işime yaramayan belki de bana zorluk yaratan alışkanlıklarımın ve davranış kalıplarımın farkına varacağım. Ve belki onları yapmaktan vazgeçeceğim ve yerine yenilerini koymaya çalışacağım. Beşinci sorumuz. Şu anda yaşadığım bu durumda benim bir sorumluluğum var mı? Varsa bunlar neler? Bu soru hayatımızın sorumluluğunu elimize almamızı sağlıyor. Çünkü bazen yaşadığımız olayların sebebi kendi yaptığımız tercihler ve davranışlarımız olabilir. İşte bu soruyla acaba yaşadığım bu zorlu durumda benim katkım ne? Benim tercihlerimin, benim davranışlarımın katkısı ne? Bunları görebileceğiz. Altıncı sorumuz. Daha önce şu an yaşadığın gibi zorlu bir durumla karşılaştın mı? Ve eğer karşılaştıysan bunu nasıl çözdün? Belki de geçmişte de böyle zorlu bir olayla karşılaştın ve bir şekilde bunu atlatmayı, bunu çözmeyi başardın. İşte bunu hatırlamak sana iyi gelebilir ve çözüm konusunda belki de yol gösterebilir. Yedinci sorumuz. Senin yerinde XX kişisi olsaydı o nasıl düşünürdü ve ne yapardı? Hayatta örnek aldığımız, hayranlık duyduğumuz bazı insanlar vardır. İşte bu insanların düşünce ve davranış kalıplarını kılavuz olarak almak bazen işimizi kolaylaştırabilir. Böyle zorlu durumlarla karşılaştığın zaman sen de kendine sor. O örnek aldığın, hayranlık duyduğun kişi olsaydı bu durumda ne yapardı, nasıl bir çözüm bulurdu, nasıl yaklaşırdı? Mesela ben ne zaman bir zorlukla karşılaşsam acaba Alice teyze bunu yaşasaydı ne yapardı diye sorarım hep kendime. Alice teyze kim yoksa hala bilmiyor musunuz? Çok ayıp ya. Hemen şuradan o videoya ulaşabilirsiniz. İzlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Özellikle karamsar düşüncelerle başınız dertteyse. Sekizinci sorumuz şu an yaşadığın olayı bir başka arkadaşın yaşasa ve sana anlatsaydı ona ne tavsiye ederdin? Başkalarına tavsiye vermek söz konusu olunca çok iyiyiz değil mi? Çünkü bu olaylara daha objektif bakabiliyoruz. İşte bu soruyu kendimize sorduğumuz zaman şu anda yaşadığımız olaya daha objektif bakmamıza ve tünel vizyonundan çıkmamıza yardımcı olacak. Dokuzuncu sorumuz. Yaşadığım bu zorlu durum bana ne öğretti? Bana ne kattı? Zorluklar aynı zamanda bizi geliştirirler. Eğer bugün var olduğumuz kişiysek bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi şimdiye kadarki yaşantımızda karşılaşmış olduğumuz zorluklar ve bunlarla baş etme biçimlerimiz. Dolayısıyla zorluk olmadan gelişimde olmaz. Ne demiştik? Pişmek için yanmak gerek. Peki, sizin bu yaşadığınız zorlu ya da acı durum size ne öğretti? Kişiliğinize ne kattı? Belki daha sabırlı olmayı, belki daha metanetli olmayı, belki de daha dirençli olmayı. Bu olaydan çıkardığınız dersler neler? Bundan sonra buna benzer bir olay yaşamamak için ne gibi önlemler almayı düşünüyorsunuz? Yine bu sorularda bizi geliştiren sorulardan birkaç tanesi. Psikoloji ve kişisel gelişim konuları ilginizi çekiyorsa ve kanalımızın daha da fazla büyüyüp daha fazla kişiye ulaşmasına destek olmak istiyorsanız lütfen videomuzu sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bunun yanı sıra kanalımıza abone olup yorum da yaparsanız bahtiyar oluruz.